Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Bin can fida bir tek dostuma.
Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Anadolu rüyanda, yiğit yaşar koynumda.
Aşıklar destan yazar dağlarda.
Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Mecnun'a, Leyla'sına, erişilmez sırrına.
Sen dost ararsan koş ben araya.
Cennet oldum dersin, ne dersin, bir başkadır benim memleketim.
Kayacan.
Bilmiyorum ki abi.
Koymaz.
Yavaş.
Bir şey olmaz. Hadi. Giriş müziği piyano ve piyanoyu Miraç çalacak. Çok güzel bir giriş olmasını istiyoruz. Onun için özellikle davranıyoruz. İleri gösteri bak. Piyanoyu taşıyoruz. Dağ başında. Burası 2400. İlk şey oldu ya.
Evet, kameramanımız. Ozan hocam, <laughs> yorumlarınızı alabilir miyiz hocam?
Yuvarlansak.
Oğuz Hoca kendisi koktuğu için.
Ozan hocam yüzünden. <laughs> Allah yazık.
Lan yuvarlansak bende de güçlü kokusu var. Abi bak.
Son, 2, 3, 4.
Gözü pek yanık türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsine sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi yok kerim. Bir başkadır benim memleketim.
Hani yemek yemeye gidecektik.
Sana bak Enes, bir daha söyle, ne istiyorsun?
Hani yemek yemeye gidecektik.
Sana bugün yemeğin kralını ısmarlıyorum.
Ismarla.
Tamam, ısmarlıyorum.
Tamam, gidelim bir yer yiyelim.
Tamam, fark etmez kardeşim. Nereye istiyorsan oraya gidiyorsun şu an.
Burada
Sen şu anda bu çekimi yaptın, başarıyla bitirdin. Dile benden ne dilersin?
Dondurma söz vermişim.
Dondurma mı?
İki tane.
Şey, bir yere, hocam bir yere oturacak, bir yemek yesek açık.
<laughs> Tamam kardeşim, ne istiyorsan diyorum ya.
Yani bir kırmayın beni ya. Benim atayım için abi.
Tamam.
Yemek benden.
Yemek.
Yemek de benden.
Tavuk döner işim. Ne varsa.
Tavuk döner.
Tamam, tamam.
Et döner var ki tavuk işi olur mu ya?
Tavuk, bayıyor, master.
<laughs>